Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Eğer daha önceden kanalıma gelmediyseniz, beni daha yeni keşfediyorsanız ben Elif. Bugün size kitaplığımın enleri videosu çekeceğim. Bu daha önce kanalımda hiç böyle bir video yoktu. Ve e, birazcık da yorumlarda geliyordu hani kitaplarının, kitaplığının enlerini çeker misin tarzında. Böyle kitaplığımın enleri olacak soruları bu kutucuğa yazdım şöyle. Çekiliş gibi çekip çekip cevaplayacağım size. O zaman hazırsanız videomuza geçelim. İlk kartımızı çekiyorum. En pick me karakteri olan kitap. Ee, bunu Emre Gül'ün Yalancılar ve Yabancılar kitabındaki Bade karakterine örnek verebilirim. Birazcık böyle prenses babasının e, kızı tarzında bir kitapta hani. Bir de e, Betül Güçlü'nün Sarı Puantiyeli Şemsiye kitabında Defne adında bir karakter vardı. O da böyle karakteristik özellik olarak hani böyle stalker falandı. Belki ona örnek verebilirim. Yani Bade ile Defne'yi örnek veriyorum arkadaşlar buna. Diğer bir sorumuzu çekelim. En eğlenceli kitap. Buna ilk başta aklıma Gençlik Serüveni'nin N G Kabal'ın sıfır iki sıfır iki Ayçiçeği Karnavalı geldi. Çünkü onda ben okurken çok eğlenmiştim. Böyle seviyeli bir eğlence kitabıydı hani. Çok hoşuma gitmişti. Bir de hmm, Operatöre Bağlanıyorsunuz serisi de bayağı güldüren bir kitaptı. Hani böyle şey bir solukta falan bitirebileceğiniz cinsten ve eğlenceli sahneler çok fazlaydı. Hani karakterler zaten eğlenceli karakterlerdi. Bu yüzden buna da örnek verebilirim. Ben bu arada tek bir kitap seçmiyorum, farkında <laughs> mısınız? Böyle hepsini söylüyorum. Diğer bir sorumuzu çektim. En yavaş okuduğun kitap. En yavaş okuduğum kitap olarak on ikinci sınıftayken okumaya başlayıp yaz tatilinde bitirmiştim. Aşk Hipotezini örnek verebilirim. Ama Harry Potter serisini de örnek verebilirim. Çünkü Harry Potter serisini hala bitirmedim ben. Ve birinci kitabını ta pandemide okumuştum arkadaşlar. Ve Harry Potter aslında çok seviyorum ama niyeyse bir türlü bitmiyor. Belki filmini defalarca kez izlediğim için kitabını okurken sıkılıyorum, bilmiyorum artık. Hala dördüncü kitabındayım ve bitmedim. O yüzden seri olarak da ona örnek verebilirim. Kapağı en güzel kitap. Arkadaşlar buna ben hep söylüyorum. Gençlik Serüveni kapaklarını çok beğeniyorum ve her yerde de örnek veriyorum açıkçası. Kapaklarını çok beğeniyorum. Genel olarak gençlik kitaplarının çoğunun kapağı çok güzel. Ama N G Kabal'ın Gençlik Serüveni'nin kapaklarına ayrıyeten bir bayılıyorum hani. Onu çok beğeniyorum.
Diğer bir sorumuza geçelim. En ters köşe kitap. Buna tekte Gerçeğin Kıyısında Verity. Dur, gerçeğin kıyısı değil. Gerçeğin diğer kıyısı. Gerçeğin diğer kıyısı Verity. Bunu örnek verebilirim. Gerçekten yazar çok ters köşe yapmıştı ve hatta şey, kitapta ters köşe olacağınızı hissediyorsunuz. O yüzden ben kitabın sonunu da okumuştum hani kitabı bitirmeden. Ama ters köşe bir kitaptı. Hani beklenmedik bir şeydi. Onu örnek verebilirim. Kitaplığımın en pahalı kitabı. Arkadaşlar bunu son zaten alışveriş videomda da söylemiştim. Ee, Hepimiz Gökyüzü Olmak İstedik serisinin son kitabı, yani Ejderha ve Yıldız novellasıydı. Ee, Deliler ve Cellatlar. Deliler ve Cellatlar gerçekten birazcık gençlik kitaplarına göre pahalıydı bence. O yüzden kitaplığımın şu anda en pahalı kitabı o. En melankolik kitap. Bunu son zamanlarda okuduğum için Enkaz Altındakiler ikinin kitabını e, söyleyebilirim. Çünkü aklımda o kaldı son zamanlarda okuduğum için. Bir de Genç Werther'in Acıları da birazcık melankolik bir kitaptı. O yüzden onu da örnek verebilirim. En zeki karakteri olan kitap. Bunu da son zamanlarda okuduğum için yine e, Sokak Nöbetçilerindeki Koza ve Yankı'nın iletişimi çok zekice bence. O yüzden bu iki karakteri örnek verebilirim. Aklımda onlar kaldı çünkü. Diğer bir sorumuz. En derinden etkileyen kitap. Arkadaşlar aslında birçok kitap beni etkiliyor ama beni ilk böyle derinden etkileyen kitap Gençlik Serüveni'ndeki sıfır üç sıfır üç Dolunay'da Açan Çiçek'ti. İlk ağladığım kitap oydu ve üç gün boyu böyle aklıma geldikçe ağlamıştım hani. O beni çok etkilemişti. O yüzden onu örnek verebilirim yani. Farkında mısınız? Her sorunun cevabı Gençlik Serüveni'ne çıkıyor. Durun. En üzücü kitap. En üzücü Çizgili Pijamalı Çocuk. Bayağı üzücü bir kitaptı. Hani çocuklar üzerinden anlatılması böyle o üzmüştü. Bir de e, Fareler ve İnsanlar da beni üzmüştü açıkçası. Bu iki kitabı örnek verebilirim. En hayatı sorgulatan kitap. Bunda Şeker Portakalı'nı söyleyebilirim. Sonra sıfır üç sıfır üç Dolunay'da Açan Çiçek de bana hayatı sorgulatmıştı. Bunu da söyleyebilirim. Ve Fareler ve İnsanlar da bana hayatı sorgulatmıştı. Bunu da söyleyebilirim. Bu üç kitap gerçekten yani hayatı sorgulatmıştı bana. En okumak isteyip de bir türlü okuyamadığın kitap Tutunamayanlar. Arkadaşlar Tutunamayanları alalı bayağı oldu. Hani on birinci sınıftayken falan aldım ben o kitabı ve hala okuyamadım. Bir türlü okumaya cesaret edemiyorum çünkü postmodern tarzda bir e, kitap hani daha önce okumadım. Geçmişte yazılan kitaplardan hani böyle. Ya aslında okudum da Türk yazardan hani okumadım ve o yüzden nasıl olur bilmiyorum ve Oğuz Atay da hani gerçekten yazım dili çok güçlü olan bir yazar. O yüzden böyle Tam vakit ayırabildiğim bir zamanda okuyup gerçekten kendimi o kitaba vermek istiyorum. Böyle ziyan etmek istemiyorum. O yüzden bir türlü okuyamadım. İnşallah bir zamanda okuyacağım. Güzel bir zamanda. Diğer bir sorumuz. Beğenmediğin halde okuduğum bir kitap. Arkadaşlar aslında çok beğenmediğim kitap olmuyor ama çok popüler olup da benim beklentim çok yüksekti mesela. Ve sonrasında okuyunca e, beklentimi karşılamayan kitaplar oldu. Ben onlara örnek vereyim size. Kimse Gerçek Değil mesela. Bunda beklentim çok yüksekti. Zeynep Sey'in e, kitabı. Ve beklentimi bir türlü karşılamadı. Çünkü oradaki Oflaz karakteriyle ilgili bize yeterli kadar bilgi verilmediğini düşünüyorum ben açıkçası. Bu yüzden bunu örnek verebilirim. Sonrasında Simyacı. Simyacı da çok popüler bir kitap ve herkesin dilinden düşmeyen bir kitap aslında. Ama bir türlü benim beklentimi yine karşılamadı. Ve Sabahattin Ali'nin e, İçimizdeki Şeytan kitabı da çok popüler ama yine benim beklentimi karşılamadı ve karakterleri unutmayı bekliyorum. Unutunca tekrar okuyacağım. Belki de ben o zaman kendime veremedim hani. O yüzden güzel bir zaman bekliyorum ama bu üç kitap beni beklentimi karşılamadı açıkçası. En yediden yetmişe uygun olan kitap. Buna açıkçası Genç Timaş'ın tüm kitaplarını örnek verebilirim açıkçası, okuduğum kitaplarının hani. Kelebek Zihinli Çocuk, ondan sonra İçimizdeki Müzik, Kiraz Ağacı ile Aramızdaki Mesafe. Bunlar gerçekten yediden yetmiş herkesin okuması gereken kitaplar olduğunu düşünüyorum açıkçası. Diğer bir sorumuz. En soft kitap. Bunda Yeşil'in Kızı En'e örnek verebilirim. Betül Güçlü'nün Küçük Mucizeler kitabı da e, çok soft bir kitaptı. Bunu örnek verebilirim bu iki kitabı. Gerçi Yeşil'in Kızı En bir seri ama neyse. Bu ikisi işte. Son sorumuz. En ergen karakteri olan kitap. Buna Beyza Aksoy'un Kelebeği Öldürmek kitabındaki Varis'i örnek verebilirim açıkçası. Birazcık yani ergendi. Genelde zaten Wattpad kitaplarındaki çoğu hani gençlik kitaplarındaki karakterler böyle lise çağında yazılıyorsa özellikle. Yani karakterler liseliyse ergen oluyor ama Varis gerçekten yani bence üst düzey bir ergendi. Bunu örnek verebilirim. Ve bu kadar da. Ee, şunu da söyleyeyim, hiçbir kitapla ya da yazarla hiçbir sorun ya da şey e, beğenmemezlik teşkil etmiyor. Sadece kitaplığımın enlerini istediniz ve çektim. Yani bunu da söyleyeyim. Hepinizi çok seviyorum. Bana destek olmak isterseniz yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.